Geçiş oyununa hoş geldiniz. Bu hafta yeniden Mali Türkkal'la birlikte 8. hafta maçlarıyla sizlerleyiz kadro mühendisleri olarak. Mali hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim. Son program ara verdik.
Kur şokunu atlattın mı? Faizi hallettin.
Aynen, biraz yoğun tempo çalışıyoruz. Mert Aktoruk kardeşimiz aslında kendisi biliyorsun bu oyunların gurusu. Yine çok isabetli tahminler de yapmıştı geçen hafta.
Tabii tabii.
Kendisine teşekkür ediyoruz.
Yani Türkiye'de muhtemelen bir dönemler UEFA'nın oynattığı UEFA Avrupa Ligi fantezinin en büyük yıldızlarından biriydi. Ondan sonra fantezi futbola biraz küstü ama yine de iyi. Geldi daha çok fantezi futboldan çok Fatih Terim düşmanlığı yapıp gitti ama olsun, renk kattı.
Seviyor Fatih Terim konuşmayı diyelim. Zaten son dönemde Fatih Terim bizim kanalı da esir aldı. Bütün programlarda Fatih Terim konuşuyoruz.
Evet. İnsan sevdiğine kızar. Öyle düşünelim değil mi? Sevdiği için kızıyordur diye umuyorum.
Yani senden de artık paylaşımlar görüyorum.
Evet.
Fatih Terim'e yol gösteren paylaşımlar. Bakalım bizi neler bekliyor. Eğlenceli haftalar göreceğiz herhalde.
Evet. Diye başlayalım işte istersen yavaş yavaş.
Başlayalım.
Bu hafta daha geniş bir vakit var. Ben de tatilden döndüm biliyorsun. Benzin aldığım için bu hafta param var. Bir de biz daha önceden üst üste 3 maç olduğu için hafta bitmeden kadro kuruyorduk. Ekstra puan da çok az yansıtabiliyorduk. O da zorluyordu. Bu hafta bütçem bol bol benim. Benim 105 milyon bütçem var.
Ya benim yine benim arabam yok. Benzin alamıyorum ama kartım kayıtlı.
Aha.
Yani yettiriyoruz bir şekilde ya. Yani bütün videoları izliyorum ben. 10 milyon euro, 10 milyon euro diyorum. Bütün bütçeyi izliyorum 10 milyonluk. Ağzımıza artık alışmış euro, euro aşağı, euro yukarı. 10 milyonluk bütçeyi kullanıyorum ben. O da yani bir şekilde yetiyor yine. Tam istediklerimi bazı yedek olarak alamıyorum ama en azından ilk 11 kısmında sıkıntı yaşatmıyor.
Erhun sağ olsun.
<laughs> Ya Erhun zaten işte 1,5 milyonu almayanı dövüyorlar artık. Yani alıyoruz.
Evet, bu hafta beni döversin o zaman. Neyse, spoiler vermeyeyim. Kaleden başla istersen. Senin kadronu görüyorlar YouTube'dan izleyenler yine. Ben de aktaracağım.
Evet, ben Fenerbahçe ile başlayacağım. Fenerbahçe Hatay gibi zor bir deplasmandan çok akılcı ve çok iyi bir oyunla 2-1 bitti maç ama bence rahat kazandılar. Sen ne düşünüyorsun?
Ben yoldaydım o maç oynanırken. Onun için izleyemedim. Ama yani şunu söyleyebilirim. Fenerbahçe bu tip maçları iyi oynayan bir yapı kurdu. Onları daha çok daha geride bekleyen, Fenerbahçe'nin üretmesi gereken maçlar zorlayacak sanki. Yani geride bekleyen, topu Fenerbahçe'ye veren takımlar zorlayacak sanki. Yani Hatay gibi takımlar biraz dişine göre geliyor Fenerbahçe'nin. Ki bunun en güzel örneğini Hatay'ın çok daha iyisi, çok daha oturmuşu Eintracht Frankfurt'a karşı da gördük. Tamam, çok iyi bir sezon geçirmiyor Eintracht Frankfurt ama yani bizim ligimizin çok üstünde bir takım Kadro kalitesiyle, performansıyla. Fenerbahçe oyun olarak ezdi işte. Pelkas'ın penaltısı. Pelkas penaltıyı atsa Frankfurt'tan galibiyetle dönecekti Fenerbahçe.
Penaltı kurtardı.
Yani derbilerde falan da Fenerbahçe'yi muhtemelen favori göreceğiz.
Fenerbahçe'nin evet dediğin gibi bir yapısı oluştu. Kasımpaşa'da çok böyle kapanan, bekleyen bir takım değil açıkçası. Biraz daha oynamaya çalışıyorlar. Yani yılların verdiği bir oyun kültürleri var. Kasımpaşa'yı ben hiç geride bekleyen olarak hatırlamıyorum son yıllarda. O yüzden Fenerbahçe karşısında da çok bekleyeceklerini düşünmüyorum ve Fenerbahçe'nin bu maçı da rahat kazanacağını düşünüyorum. Tabii biz Avrupa maçlarından önce çekiyoruz yayını. Orada kadroda değişiklikler olabilir, eksiklikler olur bilmiyoruz ama şu anki görünüm itibariyle ben kaleyi Altay Bayındır'a teslim ediyorum. Yedek isim olarak da Alanyaspor'dan tercihim var. Alanyaspor, Konyaspor deplasmanında çok sükseli bir başlangıç yaptı Konyaspor İlhan Palut'la beraber. Ama Alanyaspor'da Bülent Korkmaz'ın gelişiyle canlandı. Son 4 maçta bir gol yediler. O da Trabzonspor maçında yedikleri gol. Maçı da kazanabilirlerdi. 1-1 bitti. Alanyaspor Konyaspor maçı biraz zor geçecek ama burada ben 4 milyonluk bir kaleciden yana kullanmak istedim şansımı. Bunun için de ben Serkan'ı tercih ettim açıkçası. Yine 4 milyon bandında Altay'ın kalecisi 4.75'ti yanlış hatırlamıyorsam. Ben yedek kaleci olarak Serkan'ı tercih ettim. Senin kaleci tercihlerin neydi?
Bence orada doğru bir karar vermişsin. Benim kadromu duyduğun zaman çok da alınmaması gerektiğini düşündüğümü anlarsın Altay'ın kalecisinin. Bende de Serkan Kırıntılı var. Yani Alanyaspor iyi savunuyor. Bir de Bülent Korkmaz zaten şu ana kadar çalıştırdığı Galatasaray'ı falan saymıyorum. En iyi takım, en kaliteli takım eleştirsek de Alanyaspor şimdiki. Ama yine de kurduğu düzen daha dengeli durup, dirençli durup hızlı çıkmaya yönelik. Yani gol yeme ihtimali nispeten az bir takım hoca. Ben Bülent Korkmaz'ın bizim lig için çok iyi bir hoca olduğunu düşünüyorum. Hatta ben bir Malatyalı olarak, kendisi de Malatyalı, Malatyaspor'da görmek çok isterdim.
Bülent Korkmaz giymiyordu ama Mert Korkmaz 44 giyiyordu.
Evet. Yok, Bülent Korkmaz için de yani Malatyaspor'a çok güzel olurdu. O daha iyisine gitti. Yani Alanyaspor bence her hocanın çalıştırmak isteyeceği bir takım. Konyaspor'da dediğin gibi bir düşüş var. Ama şimdi Alanyaspor o maçta favori görüyorum ve yani şimdi kazanırsa da gol yemeden kazanma ihtimali var. Şimdi 4 milyonluk bir kaleciyi de kaçırmamak lazım böyle favoriyken.
Ben bu arada Konyaspor'da düşüş olduğunu söylemedim. Orada düşüş olduğunu söylemedim. Sükseli bir başlangıç yaptılar.
Yükseli başladı dedin ya.
Kasımpaşa maçına da 2-0'la girdiler. Trabzonspor maçında da çok iyi oynadılar. Uğurcan'a takıldılar. Yani 10 kişiydi ama yani üstün olan taraf Konyaspor'du.
10 kişiydi Trabzon.
Bir sürü pozisyon harcadılar. Yani bir ters golle.
Bence oyun tarzı olarak da yani Alanyaspor Konyaspor'a ters gelir. Yani Konyaspor Alanyaspor'un isteyeceği tarz bir takım bence. Onun için ben avantajlı görüyorum. Kadromda da görürsün zaten. Bol bol Alanyalı aldım. Bu arada Giresunspor'da bir toparlanma var. Ama Göztepe'nin artık Galatasaray mağlubiyeti de çok acı oldu. Kötü bir mağlubiyet aldılar. Ben toparlanacağını düşünüyorum bu hafta ve uygun maliyetiyle geçen haftanın izlerini de silmek için motive bir şekilde çıkacağını düşündüğüm İrfan Can Eğribayat'ı da yedek kaleci olarak aldım.
İrfan Can görevini yaptı. Bu hafta ödülünü veriyorum.
İrfan Can yüzümüzü güldür diyeceğim de. Ya ben artık şöyle bir taraftar oldum. Yaşında getirdiği bir şeyle. Yani galibiyetle mutlu olmuyorum ben. Kaybetsek, berabere kalsak dahi iyi oyun istiyorum. Beni o maç hiç mutlu etmedi yani. Kazandık 3 puan sadece. Yani bir şey vaat etmiyor Galatasaray.
Yani sezon başında haklısın ama sezon sonunda oyun önemli değil. Tamamen galibiyet odaklı olduğumuz için.
Hayır şöyle, o oynanan oyun bir şey vaat etmiyor bana. Lazio maçında oynanan oyun ediyor. Ama sorun zaten bu iki maç arasında bu kadar büyük fark olması oyuncular değiştiği zaman. Neyse Galatasaray'a da geleceğiz. Galatasaray'dan da oyuncu var kadromda. İstiyorsan savunmaya geçelim.
Geçelim. Ben 3 büyüklerden kurdum direkt. İstanbul United diye geçtiğimiz sene yaptığımız programlarda bahsetmiştik.
Ya da itibardan tasarruf olmaz.
Ya o artık o biliyorsun cümleyi kurmuyoruz.
Muslera 4 yiyince onu kapıp bıraktın tabii, doğru.
Bıraktım. Hatta o maça da bir alıntı yaparız. İstanbul takımlarından, büyük takımlardan kurdum ben. Valentin Rozier, Beşiktaş'ta biliyorsun Ajax maçında da çok bir varlık gösteremedi Beşiktaş. Eksik kadroyla. Ajax tamamen üstün bir oyun sergiledi. Şimdi lige dönüyor. Rozier'i aldım ama bir soru işaretim var. Sergen Hoca
Ben sana onu sormak istiyorum. Beşiktaş'ta bir değişiklik olacak mı kadroda? Güven Yalçın kadroda değildi.
işte onu söyle.
Listede adı olmadığı için o dahil olacak.
Listede yoktu.
Zaten o da ne kadar fark olur bilmiyorum ama kim var?
Muhtemelen dahil olur.
Onun dışında dönecek biri var mı Beşiktaş'ta? Bu maçta olmayıp da olacak.
Tam onu söyleyecektim. Sergen Hoca son basın toplantısında dedi ki Sivasspor maçında da kimseyi riske etmeyi düşünmüyoruz. Milli maç arasından sonra Mehmet Topal hariç tam kadro olmayı planlıyoruz dedi. O yüzden bu hafta kimler döner, biri gelir mi bilemiyorum. Ve Sivasspor'da açıkçası ritmini bulmuşken zor bir maç. Ben Rozier'i, ters takım Rozier'i aldım ama orada bir soru işareti.
Ters takım.
Rozier'in yerine bir değişiklik yapılabilir. Onu da belirtmiş olalım. Çünkü Beşiktaş'ta dediğim gibi kimler dönecek ya da sakatlığı bitmiş olmasına rağmen riske edilecek bir isim olacak mı? Bunu bilemiyoruz. Bu sebepten bir soru işareti koyarak Rozier'i ben alayım. İkinci tercihim Sacha Boey. O da sakatlıktan dönüyor galiba. Marsilya deplasmanında da oynama ihtimali varmış.
Ya ben şunu söyleyeyim sana Sacha Boey ile ilgili. Bir kasık sakatlığı geçirdi. Şöyle bir sıkıntı olabilir. Şimdi Marsilya maçında oynayıp biraz daha zorlayabilir. Ya da Marsilya maçında oynamazsa ama muhtemelen Rize maçında oynar. Yani benim de bu hafta dediğim gibi bütçem vardı. Ama Boey da çok mantıklı, hücum katkısı da yüksek. Ama ben almak istemedim. Çünkü bir Marsilya maçını görmek istiyorum.
Evet, dediğin gibi dedim az önce bahsettiğim gibi Fenerbahçe'nin de Avrupa maçında ne olacağını bilmiyoruz.
Oynayacak mı? Oynarsa durumu nasıl?
Hani biz önceden çekiyoruz yayını sizlere ulaştırabilmek için.
Bu arada Twitter hesabımızdan hani ciddi bir önerdiğimiz oyuncularla ilgili bir sakatlık bir şey olursa süre dolmadan Cuma akşamı paylaşmaya da çalışırız. Hani fikrimizin değiştiğini, sakatlık, ceza ya da bir şey olduğunu da paylaşmaya çalışırız sizlerle.
Aynen öyle, onu bir not düşelim. Fenerbahçe ve Galatasaray maçlarını oynamadığı için orada herhangi bir durum olduğu zaman güncellemesini yaparız ama ben Sacha Boey diyerek devam edeyim. Üçüncü tercihimde Fenerbahçe'de bir sakatlık, bir ekstra durum olmadığı sürece formasının garanti olduğu isimlerden Attila Szalai. Zaten ligimizin en iyi stoperlerinden, her haftada yer vermeye çalışıyorum.
Kale gibi.
Bu hafta da aldım. Yedek olarak Hatayspor'dan bir tercihim var. Dediğim gibi Fenerbahçe maçında kötü bir mağlubiyet aldı Hatayspor ama bu hafta tekrardan bir galibiyet alabilirler. Malatya ile oynayacaklar. Malatya'da da Adem Büyük oynamayacakmış büyük ihtimalle. Son aldığımız haberlere göre var.
Yani durumu belirsiz ama muhtemelen öyle olacak.
Adem Büyük de Malatya için önemli bir isim. Malatya'da yani biraz sallantıda diyebiliriz.
Takımın yarısı.
Bir iyi oynuyor, bir kötü oynuyor. Tam oturtamadılar henüz istikrarlı bir oyunu. O yüzden Hatay Fenerbahçe maçının yaralarını Malatya'da sarabilir. Yedek olarak da Burak Öksüz'ü ben tercih ettim. Sakaryaspor'dan geldi. Formayı aldı bu sene. Fatih'le beraber savunma göbeğinde oynuyorlar. Bu sebepten ben Burak Öksüz'ü de yedek tercih olarak aldım. Kamil Ahmet yerine bu sefer Burak Öksüz'ü aldım. Biliyorsun bizim değişmezimiz Kamil Ahmet'li jokerimiz. Ben bu hafta ufak bir değişiklik yaptım.
Hı hı. Ya bir Malatyalı olarak ben de Malatyaspor'un bu hafta kaybedeceğini düşünüyorum. İyi durumda değil takım. Yani kazandığı zaman da ilk bir üst üste iki galibiyet almıştı ama bana çok bir şey ifade etmiyordu. Yani bu hafta da kaybedeceğini düşünüyorum. Zaten Adem Büyük'ün olmaması da takım sıkıştığı zaman atıyordu Adem Büyük'ü. O bir şeyler yapıyordu. Bayağı sıkıntı var Malatya'da ve tepkiler de teknik direktöre değil. İrfan Buz çünkü kıymetli bir hoca. Takımı da Süper Lig'e çıkarmıştı. O zaman da bir haksızlığa uğramıştı. Bahsetmiştim daha önce. Artık başkana tepkiler. Bakalım nasıl çıkacaklar. Muhtemelen İrfan Boz'u kovup bir hoca getirip çıkmaya çalışır oradan. Ama nasıl olacak göreceğiz. Kamil Ahmet Çörekçi'yi ben aldım. Yine vazgeçmedim. Onu söyleyeyim. Ben Fatih Aksoy'u aldım Alanyaspor'dan. Çünkü savunma oyuncusu olarak geçiyor ama yani daha önde de oynayabiliyor. Asisti falan da var. Onun için ben Konyaspor karşısında Fatih Aksoy'u aldım. Maliyeti de nispeten uygun. Bu hafta Göztepe'ye güvendiğimi söylemiştim.
Yani önde diyorsun ama çok fazla yani önde iş yapacak tarzda bir oyuncu. Stoperden çok bir farkı yok bence.
Değil ama işte stoperden daha önde, yani bir uzun top atabilir, bir şey atabilir ama savunma oyuncusu zaten gol yemezse puanı alacağız asıl. Öbürü ekstrası. Ben bu hafta Göztepe'ye yüklendim. Beğenmedim Galatasaray karşısında ama artık bir tepki vereceklerdir. Giresun da içeride uygun bir rakip. Taraftarla falan artık bir şekilde almaları lazım o maçı. Göztepe'den oyuncu alınca da savunmada biliyorsun yani çok bir alternatif yok. Fiziksel olarak da pek iyi görmedim ama Berkan Emir'i aldım kadroma. Duran top atar hiçbir şey yapamasa. Ve ben de Ligin en iyi stoperlerinden Attila Zalai'yi da dördüncü olarak kadroma kat parayı bulunca.
Yani Göztepe'den bahsettim. Ben de öyle devam edeyim. Dediğin gibi Giresunspor biraz can simidi konumunda ama son haftalarda toparlamış da gözüküyor.
Toparladı, toparladı.
Hakkını yemeyelim yani.
Bence de ilk başlardaki kadar kötü değil.
İşte Fenerbahçe maçındaki oyunları da oldukça iyiydi.
Tabii.
Kayserispor maçında da kötü değillerdi.
Ligin en kötü takımı Göztepe değil şu an. Daha kötüsü var.
Giresun. Giresun'dan bahsediyorsun herhalde.
Pardon, Giresun değil. Giresun'dan daha kötüsü var.
Yani Giresunspor'un
O takımın adını vermek istemiyorum. Başkanının konuştuğu gibi söyleyeyim. Malum takımın malum başkanı açıklamalarda bulunmuştu. Malum takım diyelim.
yani Çaykur Rizespor'dan mı bahsediyorsun?
<laughs> Evet. Ya çok lüzumsuz bir gerilim var. Yani ben de şaka yapıyorum tabii ki, Rizespor'la benim bir sorunum yok. Ama yani başkanı falan çok lüzumsuz bir gerilim yarattılar. Neyse ona Galatasaray'a gelince konuşuruz. Galatasaray Rizespor maçı ile ilgili. Göztepe'den sen devam et.
Göztepe'den hiç uzatmadan Halil Akbunar diyelim o zaman.
Messi döndü kadroya yani.
Bu seneye bir açılış yapalım yani. Halil'i biz alalım, Halil de açılsın artık.
Halil Galatasaray maçında da hareketliydi yani. Fizik olarak falan da kötü durumda değil.
Ya Halil her zaman kendine iyi bakan profesyonel bir futbolcu zaten. Üçüncü ligden beri.
Bir de çok çok takdir ettim. O korner pozisyonu maçın başıydı, daha 0-0'dı. Yani hakem korneri verdi. Gitti benden çıktı dedi. Topu verdi geçti. Yani ki Galatasaray'ın duran topları da nasıl savunduğunu, hücumda da savunmada ne kadar kötü olduğunu biliyorsun. Ciddi bir şans yani Göztepe için Galatasaray'a karşı korner kazanmak. Adam direkt benden çıktı dedi, verdi. Gerçekten çok takdir ediyorum. Bu Altaylı Erhan'ın yaptığı da çok saygıdeğerdi. Yani 3-0 4-0 olunca yapmak gibi de değil. Adamın ihtiyacı varken hak etmediği bir şey istemedi. Bıraktı gitti. Tebrik ediyorum Messi Halil'i.
Aynen, Halil bu zamana kadar zaten genelde fair play ruhuyla öne çıktı. Böyle aksi bir davranışını hiç görmedik. Karakter olarak da iyi bir isim, futbol olarak da iyi bir isim. Daha iyi yerlere gelmeyi hak ediyor.
Evet.
Bu hafta da tekrardan Halil'e şans verdim. İnşallah sezona giriş yapmış olur diyelim. İkinci ismim Güray Vural, Antalyaspor'da. O da ligimizin gediklilerinden çok güzel gol attı dediğin gibi.
Çok güzel gol attı.
Her zaman skor yapabilecek bir isim, asist yapabilecek bir isim. Bu sebepten ben Güray'ı bu hafta kadroma aldım. Adana Demirspor'la oynayacaklar Cuma günü. Adana Demirspor'da aynen öyle.
Akdeniz derbisi yıllar sonra.
Adana Demirspor'da biraz toparlanma devresi içinde. Gerçi son hafta 4-0'lık bir galibiyet aldılar Antep karşısında. Zor bir maç gelse de
Öncesinde de 3-3, 3-0'dan 3-3 var. Önce de 3-1 Rize'ye karşı. Yani 3 maçta 7 puan aldılar.
aynen hoca.
Ve değişen ne? Yani uluslararası çapta futbolu bilen, taktik bilen, çağa biraz olsun ayak uydurmuş bir hoca geldi. Bence ligin kalite olarak söylemiyorum, yapı olarak en sorunlu kadrosu. Bir eli değdi. Takım hemen ligde Beşiktaş'a karşı dahi çok etkili oynadı. Yani ligimizdeki yerli hocaların seviyesi o kadar düşük ki Sergen'le ilgili kötü bir şey demiyorum, yanlış anlamasınlar. Ama yani ligin genelinde hoca seviyesi o kadar düşük ki
Ben bu arada Beşiktaş maçında herhangi bir oyun oynadıklarını düşünmüyorum. Yani çok bambaşka bir maçtı o ya. Yani bitmiş maç bir anda 3-3'e geldi.
3-0'dan 3-3 olduğu için söylemiyorum. Ama Adana Demirspor
3-0 olana kadar hiçbir oyunu Adana Demirspor'un hiçbir etkili bir hata bile yoktu.
Yani ben o kadar kötü bulmadım.
Yani oyun içinde hiç yok.
Ama ya Montella'nın elinin değdiğini de kabul ederiz yani. Onun için diyorum. Bu yerli hoca lobisi, Serdar Ali Çeliklere katılıyorum, bitmeli. Yabancı getiren Göztepe hariç rahatlıyor. Biraz çağı takip eden. Vitor Pereira çok üst düzey bir hoca olduğu için değil ama evrensel bir hoca olduğu için fark ediyor işte.
Yerli oyunculardan, yerli hocalardan bahsederken Sergen diyorsun da Fatih Terim'den bahsetmiyorsun.
Fatih Terim'i zaten eleştiriyorum ben. Fatih Terim gitsin. Vasat bir Alman hoca gelsin. Söylemim belli.
Christoph Daum ister misin?
Yok, o vasat değil o. Vasat yani ortalama bir diyeyim. Sen öyle anla. Christoph Daum'u ne yapayım?
Stefan Kuntz'u ister miydin?
Kuntz'u da istemem.
Neyse biz o zaman devam edelim. Güray dedik. Güray'dan sonra benim hemen hemen her hafta şans verdiğim bir isim Bakasetas. Bu hafta da kaptan yapacağım. Ligde mağlubiyeti olmayan iki takımdan biri Trabzonspor.
İlk defa uzun bir aradan sonra ilk defa aynı kaptanı seçtik seninle.
İlk defa yani denk gelmiştim. Sen de hiç konuşmamıştık.
Evet.
Kayserispor karşısında Trabzon yine namağlup serisini sürdürür diye düşünüyorum. Konyaspor'un maçı daha zor ama yani 8. hafta itibariyle tek namağlup takım Trabzonspor olabilir ligde. Bu sebepten ben Bakasetas'ı kaptan olarak tercih ettim. Diğer ismim Oğulcan. Neden Oğulcan'ı aldım? Biliyorsun bu sen bahsediyorsun işte malum takım şöyle böyle. Bütün bu olayların çıkış sebebi Oğulcan. İşte bu sene lisansı çıktı çıkmadı, parası yatırıldı yatırılmadı. Bu kadar gündem varken işte Rizespor'un başkanının böyle açıklamaları varken Fatih Terim, hani tanıyoruz Fatih Terim'i yıllardır, Oğulcan'ı motive eder ve ilk 11'de maça çıkarır diye düşünüyorum. Oğulcan da bu maçta ekstra katkı verir diye düşündüm.
Topu yer.
Bu sebepten dolayı Oğulcan'ı kadroya aldım ben. Oynar mı oynamaz mı bilmiyorum ama bence oynayacak. Sen daha iyi biliyorsun tabii Galatasaray'ı. Ne düşünüyorsun bu konuda? Oğulcan mantıklı bir tercih.
Ben almadım Oğulcan'ı. Ya hocayı tanıyorsam bir noktada oyuna sokar da başlamayabilir. Şimdi Barış Alper falan da düzeldi. Barış Alper'in atması da Barış Alper'e de salladı Rize Başkanı. Şey diye 53 numara giyiyor Rizeli, teklif yaptık bize gelmedi. Rize'de oynamak istemiyorum dedi <laughs> diyordu. Yani Galatasaray'ı motive etmeye çalışıyorsa bir haftadır iyi çalışıyor. Ama yani sezon başından beri Galatasaray'la uğraşmaktan takımla ilgilenemediler herhalde. Küme düşecekler Galatasaray'la uğraşacağız işte.
Bu arada yani hoca tercihleri de Hamza Hamzaoğlu hiç böyle bahsettiği oyunu oynatabilecek bir hoca değil. <laughs> Yani çok çok fazla bir şey beklemesinler.
Ya çok kötü kurulmuş bir kadroda yani.
Ben buradan Rizeli dinleyenlerimiz varsa
Ya Hamza'nın eli değiyor takımlara da. Yani bu takıma eli değeceğini zannetmiyorum. Çok papaz oyuncu var.
yani öyle topu ısıran, saldıran Rize zor görürüz yani çok fazla.
İşte Bülent... Tabii tabii. Yani şöyle bir şey.
Evet.
Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş kendi aralarında bile demez. Yani saygı çerçevesinde gidip soyunma odasına oyuncuya denir de malum takımı o sahaya gömeceğiz. Yani Fatih Terim'in bir şey demesine gerek yok. Oyuncular zaten motive çıkarlar maça muhtemelen. Çıkmazlarsa da yazıklar olsun.
Aynen öyle yani bu maç için ekstra bir motivasyona gerek yok. Bildiğin Fenerbahçe Beşiktaş derbi maçının havasına girdi birdenbire.
Yani girmemesi lazım.
Atmosfer
Galatasaray'ın muhatap olmaması lazım da gerekli cevabı da sahada vermesi lazım. Bu kadar Galatasaray üzerinden prim yapan kişilere.
Gerekli cevabı sahada verip bir daha konuşmamalarını sağlaması lazım.
Bakalım, enteresan bir maç bizleri bekliyor. Heyecanla bekliyorum neler olacak saha içinde, saha dışında. Her şeye açık bir maç açıkçası.
Evet. Erhun'u saymadın da Erhun'u saymaya gerek yok zaten senin değişik.
Erhun zaten artık gediklimiz onlar. Demirbaşlar. Erhun, Umut.
Ben parayı bulunca biraz daha o düşük bütçeli oyuncumu başka birinde kullandım. Messi Halil bende de var. Anastasios Bakasetas kaptanım. O da var. Ben Muhammed'i aldım Fenerbahçe'den. Avrupa maçında oynamaz, ligde oynar diye düşünüyorum. Çünkü yerli de oynatmak gerektiği için. Fenerbahçeli bu hafta aldım 2 tane. Kazanırlar muhtemelen. İyi bir maç.
Bu arada Fenerbahçe'den ben Valencia'yı alacaktım ama malum sebeplerden dolayı alamadım.
Avrupa dönüşü.
Belirtmiş olayım.
Evet.
Bir de Ferdi Kadıoğlu tercihi de yapılabilir orta sahada.
Ferdi'ye elim gitmedi değil. Param da vardı ama Muhammed'i aldım, bilmiyorum. Kerem Aktürkoğlu'nu da aldım ben. Hiç beğenmiyorum. Bence çok form. Galatasaray'a da zarar veriyor.
Sürekli beğenmiyorum deyip sürekli alıyorsun Kerem Aktürkoğlu'nu.
Fiyatı uygun ve gole yakın, aldığı yerden vuruyor falan. Ya Morutan'ı almak isterdim.
Oğulcan'ı al bu hafta, Oğulcan oynasın ya. Bırak Kerem'i. Oğulcan'a şans verelim.
Ama o Kerem daha bank.
Bu maç bence Oğulcan oynar ya. Fatih Terim sürer Oğulcan'ı alınca sahaya.
Bence düzeldiyse Barış Alper oynamalı asıl. Yani Galatasaray'ın mesafe kat eden oyuncuya var.
Ya bu olayların temelinde yatan Oğulcan çıkıp bu maçı almalı ya.
İhtiyacı var. Ya oyuna sonradan da sokabilir. Yani bir şekilde oynar ama bence de. Ve şimdi seninle ayrıldığımızı söylemiştim ben. Ben Gaziantep'in bu hafta yine 1-0, daha önce de biz demiştim olmuş, 1-0 falan kazanacağını düşünüyorum Altay karşısında. Onun için de Angelo Sagal'ı aldım.
Niye ayrıldığımız nokta ki ben Altay kazanır.
Sen Altay'ın kalecisini almaya niyetlenmişsin ya.
Yo, baktım öyle bir pazar araştırması yaptım diyelim. Orada aynen elim gitmedi zaten.
Araştırdın, almadın.
Ben Serkan Kırıntılı'yı tercih ettim yedek olarak. Altay çok Beşiktaş maçında da çok beğenmedim açıkçası. Bu kadar eksik Beşiktaş'a karşı oyun üstünlüğünü alamadılar. Bulduklarını attılar. Bu ne kadar devam edebilir bilemiyorum. Antep maçı zor oldu.
Ya düşmez en azından Altay ya. Bu sene kötü takım çok. Altay'a sıra gelmez.
Yok canım, ne düşmesi daha Altay.
İşte tam onlar için yeterli yani. Mutlaka bir düşüş olur. Orta sıralarda falan bitirirler. Onlar için de iyi bir sezon. Mustafa Deniz.
Yani şu an için iyi başladılar ama dediğim gibi son maçlardaki oyunlarını ben beğenmiyorum açıkçası diyelim ve geçelim forvete.
Forvet'e geçelim.
Sen Göztepe'den bahsettin. Göztepe'nin dönüş yapacağından. Ben de Göztepe'den tercihler yaptım. Defanstan almadım ama Halil'in arkasına Ndiaye'yi aldım. Ndiaye de ligimizde fark yaratan oyunculardan önemli bir hücum oyuncusu.
Çok iyi topçu Ndiaye.
Giresunspor karşısında da yine skora katkı yapmasını beklediğimiz isimlerden. Bu sebeple Ndiaye ilk tercihim.
Atarsa o atar işte yani.
İkinci isim Hacı. Haji Wright. O da Antalyaspor'da patlama yaptı.
Geçen hafta aldım atmadı valla. Okaka'yı çıkarıp onu aldım atmadı.
Yani içeride daha çok atıyor galiba.
Atıyor atıyor. Evet.
İçerideki maçlarda. O yüzden derbi maçında, Akdeniz derbisinde gole yakın bir isim olabilir. Haji Wright'ı ikinci isim olarak öneriyorum. Üçüncü isim de Pesic olacak. O da sık sık kadromuzda yer verdiğimiz isimlerden. Karagümrük de nispeten zor bir maça çıkacak. Başakşehir'le. Başakşehir böyle bir kıpırdanma içerisinde. Değişik bir maç olacak bence. Yani iki tane prensipleri olan hoca. Farklı bir oyun görebiliriz. Bambaşka şeyler izleyebiliriz. Benim merakla beklediğim maçlardan biri.
Başakşehir için önemli bir galibiyetti son hafta.
Karagümrük Başakşehir maçı.
Son hafta çok önemli bir galibiyet.
Ama yani senin malum takımı yenmesi çok büyük bir iş olmadı. Genelde oynayanlar kazanıyor. Hep biz Giresun diyoruz, hakkını yiyoruz ama Rizespor da çok kötü başladı o sezona.
Yok bu ara Rize. Net bir şekilde Rize ligin en kötü takımı. Bir de Adana Demirspor'un Adana Demirspor gibi kötü bir kadro yapılanması var ve seviye olarak da onlardan düşük baya.
Yani Rizespor Galatasaray maçı da dediğin gibi bu hafta Galatasaray'dan forvet tercihi yapamıyoruz. Çünkü kimin oynayacağını bilmiyoruz. Mesela Diagne kadro dışı diyordu.
Evet. Aynen öyle.
Bugün Fatih Terim'le beraber basın toplantısındaydı.
Babam gibi falan diyordu.
Yani baban diye bambaşka tweetler, şeyler atıyordu.
Ya çok da iyi oynuyor. Çok çok da iyi oynuyor var ya. Hayatının topunu oynuyor Diagne. Yani hocanın bazılarına çok tahammülü var. İşte Babel'e mesela. Babel'e olan tahammülün onda biri Diagne'ye yok.
Babel değil, Halil için dedi işte oğlunu kayırıyorsun, oğlunu oynatıyorsun dedi. Daha
Ya doğru da Halil'i oynatmasını anlayabilirim. Halil yani gol atmasa, gol kaçırsa da mesela farklı katkı sağlıyor takıma. Basıyor, ediyor. Yani Halil önemli bir oyuncu, çok faydalı bir oyuncu. Tutmak zor ama inşallah tutarlar ama Mustafa Muhammed'i oynatmak saçma mesela.
yok, onu söylemek istemiyordum. Yani bir hafta önce kadro dışıyken şimdi basın toplantısına beraber çıkıyor. Yani kimin oynayacağını kestirmek çok zor ileri uçta Galatasaray'da.
Vardır bir bildiği ya. Öyle diyelim.
Var, şey var, bir caps var ya, vardır terimim.
Fatih Terim'in bir bildiği.
Aynen öyle bir durum. Dediğin gibi bilemiyoruz. O yüzden almadım. Yoksa Galatasaray'dan forvet tercihi yapılabilir bence bu hafta.
Evet bence de.
Onu söylemek araya girdim. Pesic, Ndiaye, Haji Wright ve yedek tercihimiz tabii ki değişmez demirbaşımız Umut Bozok. Fenerbahçe'yi çok şanslı görüyoruz ama Umut Bozok'u da almadan edemiyorum. Her hafta kadromda şans veriyorum. Seni dinleyelim.
Evet, ben de aslında ipuçlarını vermiştim forvete alacaklarımı. Orta sahadan aldık ve savunmada aldıklarımın aynı takımdan hücumları da aldım. Bu senenin önemli oyuncularından Ayup El Kabi 7.5'luk uygun bedeliyle de kadroma kattım El Kabi'yi. Ki Mame Diouf da bu hafta cezalı. Onun için El Kabi bir numaralı gol ayağı olacak. Alanyaspor'u söylemiştim kazanabileceğini. Trabzon maçında da izlemiştim. Etkili de oyun olmuşlardı. Famara Diédhiou nasıl okunuyor bilmiyorum.
Diediu çok iyi futbolcu ya. Ben Galatasaray maçında da çok beğendim.
Çok iyi top.
Trabzonspor maçında da çok beğendim.
Evet. Çağdaş'ın az sayıda iyi transferinden biri herhalde.
Yani top sadece top tutmuyor. Yani ileride takıma faydalı işleri var.
Evet.
Gerektiği yerde driplingi de yapabiliyor. Son vuruşu da kötü değil.
Hocanın sistemine de çok uygun.
İyi bir oyuncu. Yani Babacar da mesela iyileşti ama bekliyor arkasında. Çünkü gerçekten iyi oynuyor.
Bence de mantıklı bir tercih diye
Babacar bir de bir sağlık sorunu falan yaşadığı için onun da eski %100 performansa dönmesi kolay değil zaten.
diyor, iyi tercih.
Evet, devam edeyim. Yani benim en sevdiğim santrforlardan biri biliyorsun. Uzun zamandır almıyordum. Ama madem Gaziantep favori, golü de Mami atar.
Demişler öldü, Muhammed geri döndü diye.
Kim atacak? Mami kardeşimi de kadroya kattım.
Yani Muhammed gereksiz pahalı ya. Tamam iyi hoş da o paraları hak ediyor mu?
Yok. Paraları hak ediyor da takım kötü ya. Takımın gol atmaya niyeti yok. Top gittiğinde Mami atıyor da topun oraya gitmesi lazım. Kardeşim çok büyük golcü. Ya yine bıraktı Başakşehir, Antep'e gitti ya. İnanılmaz ya. Hiçbir takım talip olmuyor. Çok ilginç yani. Neyse devam edeyim. Göztepe'den de Şerif Ndiaye'yi de parayı bulmuşken yedeğe aldım. Kadrom bu şekilde.
Yani seninle paralel git bu hafta. Bence mantıklı tercihler gibi geliyor bak da.
Konuşmadığımız maç var mı diye bakıyorum. Antalya Adana Demir maçını az konuştuk.
İyi bu. Yo çok konuş.
Ben Adana Demir'in o maç bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Antalya'yı çok beğenmiyorum. Sen ne dersin?
Ben Antalya'yı bir adım gördüm. O yüzden zaten tercihlerim var Antalya'dan biliyorsun. Güray ve Hacıray iki isim aldım.
Evet.
Ben Antalyaspor'un galibiyete daha yakın olduğunu düşünüyorum. Onun dışında Rize Galatasaray'dan zaten çok çok bahsettik. Karagümrük'ten bahsettik. Beşiktaş bahsettik. Kayseri Trabzon bahsettik. Konya Alanya bahsettik. Malatya Hatay.
Kayseri Trabzon'da da net bir şekilde Trabzon favori. Kayseri Galatasaray 3-0 yendiği maçta da ben beğenmiyorum.
Evet. Bahsetmediğimiz maç yok. Tüm hepsine değindik. Demirbaşlarımızdan bahsettik.
Ya bu arada ben hani söylemiştim. Ya benim şöyle bir stratejim var genel olarak. Ya mesela Göztepe'den değilsem yani orada Göztepe'nin kazanması üzerinden bir kadro kurmaya çalışıyorum. Bir iki oyuncu alıp bırakmıyorum. Hani batarsam tam batıyorum ya da işte tam çıkıyorum. Gerçi şöyle de oluyor. 3 oyuncu ya da 4 oyuncu her mevkiden birer tane aldığın zaman bir takımı batırma hakkın oluyor. Çünkü yedekten girebiliyor iyi bir kadro kurarsan. Onun için mesela 3-4 takım seçip onlara yüklenmek bana daha mantıklı geliyor. Bir de kaptanı iyi tutturursam işte benzin kazanabiliyorum o zaman.
Benim takım çok riskli. Yani Bakasetas'ı kaptan yaptım. Yedekte Erhun var. Tamamen aslında böyle yapılmaması gerekiyor. Yedeğe de güçlü bir isim almak gerekiyor.
İşte ben zaten Erhun'u almanın kötü yanı o oluyor. Orta sahadan kaptan seçmek zor oluyor.
O yüzden riskli yani. Bunu önermiyoruz tabii ki.
Evet.
Yedeğe de güçlü bir isim almak lazım. Kaptanın alternatif bir durumda oyuna girmesi için kadro yapacaklara bu şekilde önerimizi yapalım.
Evet. Malum maçı çok konuştuk. Galatasaray Rizespor maçı. Öyle diyelim.
Hepsini konuştuk ya. Konuşmadığımız maç yok. Hepsine değindik. Gayet dolu dolu bir program oldu yine. Ağzına sağlık diyelim.
Evet. Senin de ağzına sağlık. Bir sonraki hafta görüşmek üzere diyelim. Beğenilerinizle, yorumlarınızla YouTube'dan destek olursanız paylaşır diğer platformlarda da seviniriz. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.